Merhabalar, Nuranın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tığ oyasının yapımını anlatacağım. Oyamız iki aşamadan oluşuyor. Böyle iri çiçeklerden oluşuyor. Gerçekten çok gösterişli, çok güzel bir oya. Böyle ağır bir model ama yapımı çok zevkli. Yaparken sıkılmayacaksınız. Çabucak biter diyorum yine ben. Çünkü ya da bana öyle geliyor. Benim sevdiğim, beğendiğim modeller gerçekten çok hızlı ilerliyor. Çok çabuk bitiyor. Yazmada da şöyle bir düşünün. Gerçekten gösterişli bir oya. Ben buradayım diye bağıran bir model. Özellikle iri çiçekli oyalar seviyorsanız gerçekten bu modeli yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada şu anda videomu izleyen arkadaşlardan henüz kanalıma abone olmayanlar varsa sizlerden ricam ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz. Kanalıma abone olmanız, zil var hemen ona basarak tümünü seçerseniz de yeni video çektiğimde ilk bildirimleri size gelir. Yeni videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Onun dışında yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Yorum yaparak, beğeni yaparak bana destek olursanız sevinirim. Ee, sosyal medyalarınızda videomu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle. Ben videomun, videomu e, oyamın yapımıyla devam etmek istiyorum. Oyamın yapımına geçeyim. İpimizi yazmamızın herhangi bir yerine sabitliyoruz. Modelimize nereden başlamak istersek oradan. E, orta boyda bir adet örümcek çekiyorum. Tığımızın başına iki defa ipi doluyorum. Ben tığ battılarımı iki zincir çekerek oluşturdum. üç, dördüncüye batıyorum. bir. Siz üç defa da yaparsanız o mesafeyi ayarlarsınız. bir, iki, üç, dört defa da çektim. Trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Başına dolamadan trabzanın boşluktan geçip kapatıyorum. Trabzanımızı aşağıya kadar sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Trabzanımızı yaptığımız aynı tığ battıya kapatıyoruz. yedinci sık iğneyi oraya yaptık. Ben bir tık daha uzun bir örümcek çekiyorum bu defa, çünkü modelimizin çiçeğini oluşturacağımız yer burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Modelimizi bu şekilde zincirimizin tersine, arka tarafa, örümceğin dibine Tersini çevirip buraya batıyoruz. Burada önemli olan şey, dikkat etmemiz gereken şey, buraya tersine biraz yakından göstermeye çalışıyorum. Tersine batarsak örümceğimiz düzgün durur. Onu da şimdi göstereceğim. Bakın böyle çevirdiğimiz zaman buruk olmaması gerekiyor. Bu şekilde düzgün durması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle çapraz durursa hiç hoş olmaz. beş zincir çektim. Başına iki defa doladım. Oluşturmuş olduğumuz halkanın içinden bir, iki, üç, dört zincir çeker, dört defa da çekerek trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. Yine kirpiklerimiz beş zincirden oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doldurdum. Şöyle düzeltiyorum. yedinci halkamın içine batıyorum. Sabitliyorum başına dolamadan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum yine. Aynısından beş adet yapacağız. Başına iki defa doladım. bir, iki, üç, dört defa da çektiğim trabzan yapıyorum. üç, dört, beş zincirim var. Kirpiklerini de beş zincirden oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğnemizi halkamızın içine yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İki defa doladım tığın başına. iki, üç, dört, üç, dört, beş, dört, beş, altı. Özellikle büyük çiçekli oyalar seviyorsanız gösterişli, gerçekten çok güzel model. beş zincirler. İki defa doluyoruz. Kirpiğini de beşten oluşturuyoruz. Aynı şekilde ilerliyor. Değişen bir şey yok. Hani kafa karıştırıcı hiçbir şey yok. dört, beş. Anlayamadığınız bir yer varsa, hızlı yaptığım falan düşünüyorsanız yorumdan bana belirtirseniz ben gerçekten çok mutlu olurum. Dikkate alırım. Ee, veya işte durdurup geri de alıp tekrar izleyebilirsiniz. Yukarıdaki üç noktadan yavaşlatabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Sonuncuyu yapıyorum.
iki, üç, dört, altı. Aynı ebatta bir adet örümcek çekiyorum. Sayıyorum. Biraz önce dördüncüye batmıştım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye veya altıncıya. Yani bunu birazcık daha örümceklerini büyük çektim. Burayı bir zincirle sabitliyoruz örümceklerimiz açılmasın. Şimdi bir tane daha. Bakın. Bir öncekinde göstereyim size. Bir tane böyle direkt yapıyoruz. Yapraklarımızı, çiçeklerimizi sabitlemek için modelimizi koyuyoruz. Bir tane daha buraya yapıyorum. Buna yapıyorum. Aralarda iki tane bu direkten olacak. Ee, çiçeğimize geçmek için bu şekilde bakın. İki tane direkt, bir tane modelimiz. İki tane direkt, bir tane modelimiz şeklinde ilerliyor. Ee, çiçeklerimiz de buraya geldiği zaman arada hiç boşluk olmuyor. Komple çiçek şeklinde ilerliyor. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Daha dolu dolu duruyor. Aralarda işte bu direklerden falan bırakınca bir tane direk fazladan ama çok fazla hoşuma gitmiyor açıkçası. Komple yazmayı ütüleyip böyle e, başınıza kapattığınız zaman komple çiçeklerin aşağı sallanması çok daha zarif, çok daha gösterişli duruyor bence. Dilerseniz oyamın üst tarafının yapımını da anlatmaya başlayayım ben modelimizde. Videoyu da çok fazla uzatmayayım çünkü altı aynı şekilde ilerliyor. Arada direkler, çiçek modeli. Üstünün yapımına da geçeyim ben. Ben bir tane yaptım size göstermek için. İki tane daha yine böyle e, çiçeklerimiz var. İki taneyi de sizinle birlikte yapalım inşallah. Bakın böyle çok gösterişli duruyor. Çok güzel bir oya. Şimdi oyamıza e, üstüne geçmeden önce e, normalde böyle düz devam ederiz ama bu oyada ters çevirmemiz gerekiyor. Yazmamızı ters çeviriyoruz. Burada trabzanlarımız vardı başına e, bu şekilde boşluklar bıraktığımız. Hemen yanındaki ters tarafından bakın oyamızın tersi sabitliyoruz. Başına bir defa doluyorum. Hemen ilk buradaki kutucuğa üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Arada zincir yok. Başına doluyorum. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirim var arada. Başına doluyorum. bir, iki, üç defa da çektim. iki tane trabzan yapıyorum. Oyanın tersinden devam ediyoruz. Şu anda şu alt sırayı yapıyoruz. Aralarda üç tane zincir çekiyorum. Başına doladım. Hemen yandaki kutucuğun içine bir, iki, üç defa da çektiğim trabzanımı yaptım. Başına doluyorum.
üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı kutucuğun içine yine iki tane üç defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçişleri üst zincirle yapıyorum. Başına doluyorum. Hemen yandaki kutucuğa üç defa da çektiğim iki tane trabzan yapıyorum. Trabzan aralarında beş zincirim var. Başına bir doluyorum. Aynı kutunun içine üç defa da çektiğim iki tane trabzan yapıyorum. Yan kutucuğa geçerken üç zincirim var. Yine iki tane trabzan yaptım. Aralarda zincir yok iki trabzanın. Sonraki trabzana geçerken beş zincir var. iki iki oluyor trabzanlar. bir, iki, üç. iki trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. Bu sonuncuydu, beşinciydi. Bakın şu an şu alt sırayı yaptım. Burada arada iki tane bırakıyorum ya bu direklerden. Bunları buraya sabitlemek içindi. Ters çevirdim. Oraya battım. Hemen bir zin-, arada zincir çekmeden sık iğne yöntemiyle ortaya battım. Şu anda şu üstteki çiçekleri yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç defa da çektim. dört tane trabzan yapacağım. Trabzanların arasında bu defa hiç zincir yok. üç, dört, üç zincirle aşağı iniyorum. Toplamda altı adet olmuş oldu. Yine üç zincir çekiyorum. Aynı araya. Aynısından bir tane daha yapıyorum. üç defa da çektim. dört tane trabzan çek yapıyorum.
dört. Elimizle düzeltiyoruz. bir, iki, üç. üç zincirle aşağı iniyorum. Hemen yana iki tane başına dolamadan aralarda çekmiş olduğumuz üç zincir vardı ya, oraya iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra bu ortaya yine bir sık iğne yapıyorum. Bakın. İlk çiçeğimizi yaptık. beş adet yapacağız. üç zincirim var. Başına doladım bir defa, üç defa da çektiğim dört tane trabzan yapıyorum. üç zincirle tekrar aşağı iniyorum. dört trabzan, yanlarda da üçer zincirim var. Toplam altı adet olmuş oluyor. Çiçeğimizin kanadı. Aynısından aynı boşluğa bir adet daha yapıyorum. üç zincirimi çektim. dört tane trabzanımı yapıyorum. Bakın. Burada başını dolamadan yan tarafa aralarda çekmiş olduğumuz üç adet zincir olan yere iki defa başına dolamadan sık iğne yaptık. Sonra hemen yandaki yine çiçeğimizi oluşturacağımız trabzanların arasına geçiyorum. üç zincir. Başına bir defa doladığım dört tane trabzanım var. Aynı şekilde ilerliyor modelimiz. Hiçbir şey değişmiyor. Sadece şurada bitiş noktasında gösterdiğim zaman model uzun olduğu için ikinci çiçeğimi anlatmama bile gerek olmadığını düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer olursa zaten videoyu geri alıp izleyebilirsiniz. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız üstte üç tane nokta var yan yana. Ona basıp oradan videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Yorumlarınızla, beğenilerinizle ve sosyal medyada paylaşarak videomda bana destek olursanız çok mutlu olurum. O çiçeğimi de bitirdim. Hemen yandaki çiçeğe geçiyorum. Son iki tane kaldı. Bakın çok güzel oluyor. Çok gösterişli, böyle iri oya sevenler özellikle bu modele bayılacak. Başına bir defa doladığım üç zincir yaptıktan sonra dört tane trabzanım var.
bir, iki, üç. Zincirimi çektim. Hep aynı şekilde ilerliyor dediğim gibi. O yüzden çok da sıkmak istemiyorum sizlere. Oya yapmayı bilenler zaten e, çoktan anladılar modeli. Hani yeni başlayanların belki birazcık kafası karışabilir. Onlar da dediğim gibi videoyu durdurabilirler. Dilerlerse geri alabilirler. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum. Hiç bilmediğim bir örgüye başlayacağım zaman üç zincirle aşağı iniyorum. Yukarıdaki oynatma hızını yavaşlatıyorum. Anlamadığım yer olduğu zaman geri alıyorum. O şekilde hemen bir kolayca öğreniyorum. Sonuncu çiçeğimi yapıyorum. üç ve dört. Yeni başlayanlar için de aslında zor gibi görünebilir ama çok kolay model. Çünkü hep şey kendini tekrarlıyor. Aynı şeyleri yapıyorsunuz. Altı da aynı şekilde ilerliyor. Üzeri de. Hep bir tane yaptığınız zaman aynı şekilde devam ediyor. Kafanızı karıştıracak bir nokta yok. Hani öğrendiniz mesela bunu yapmasını, diğerkiler de aynı. O yüzden e, çok kolay yapabileceğiniz, zor görünen ağır bir model ama çok kolay yapabileceğiniz de bir model. Şimdi şu aradaki trabzanlarımız vardı. Bakın böyle sık iğne ile ve boşluk oluşturduğumuz ilk oyanını başladığımız, üzerine çiçeğini başladığımız yere geldik şu anda. Tersten başladığımız için başladığımız yerde bitireceğiz modeli. Şöyle. Genelde kırmadan önce bir zincir çekip sabitliyoruz ki ipimizi yakarken sökülmesin. Bakın bu şekilde. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gösterişli, çeyizlik, günlük hayatta da kullanabileceğiniz ama gerçekten gösterişli bir oya. Şöyle. Aralarda boşluk bırakmayınca dediğim gibi ben daha çok seviyorum. Daha çok gösterişli oluyor. Dolu dolu oluyor yazma. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi benden eksik etmeyin. Kanalıma henüz abone olmamış olanlar varsa aralarınız, aranızda izleyen şu anda, ücretsiz bir şekilde de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle diyorum inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.